Çok kötü bu arada. Allah var ya kimsenin gözünü kör etmesin ya.
Oğlum kapağın yerini nereden biliyorsun?
Ben koydum çünkü zaten. Muz, muz.
Tamam. <laughs> Ben bunu var ya yere...
Adam ağzı kapalı lan.
Hiçbir muzu dışarı taşırmadın.
Vallahi de.
Hepsi...
<laughs> Ay.
Oğlum bu nasıl şef? Koy, koy, çok iyi, çok iyi, çok iyi, aynen.
Hijyen. Mum yok mu?
Mum mu?
Mum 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 mum.
Mum, mum. Yok. Doğru orası, aynen, aynen, aynen. O ne?
Tadına. Değil mi?
Oha! Evet arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle beraber spor salonunda pasta yapacağız. Ama bu pastayı yaparken biraz da fantezi ekleyeceğiz. Furkan'ın gözleri bağlı, Tuna'nın ağzı kapalı, benim de kulaklarım kapalı. Bu şekilde görmedim, duymadım, bilmiyorum eşliğinde.
Bilmiyorum. Çekeceğiz.
Evet, spor salonunda pasta yapmaya kalkışacağız. Hazır mıyız? Yorum yapmak isteyen var mı?
Hazırız.
Sana inanıyorum Furkan. Gözlerin kapalı yapabileceğine inanıyorum.
Umarım hocam. <laughs> Tamamdır.
Senin gözlerini kapatalım önce.
Kapat bakayım. Böyle ben de şunu şöyle çekiyorum.
Ben de müziğimi açıyorum ve ben de patlayacağım.
Ben de hocam hiçbir şey yok şu anda.
Hazır mıyız? Başlatıyorum.
Tamam.
Çok bağırırsam beni yönlendirin, ben hiçbir duymuyorum.
Çok bağırıyor.
İyi mi böyle? Tamam.
Güzel.
Kanka şimdi ilk krem şantiden başlayalım.
Tamam, hangisi? Bu.
Ay, o değil, diğeri, diğeri.
Bu.
Aynen.
Tamam.
Aç kanka.
Döküyorum hepsini. Döküyorum.
Duymuyorum kanka, bana değil ona söyle.
Bu bir şey diyor ama ben duyuyorum, ben duyuyorum.
<laughs>
Ha, o konuşamıyor.
İyi mi?
<laughs> Tamam.
Tamam. Kanka şimdi krem şantinin ne diyor kanka?
Tamam.
200 ml bir su bardağı süt.
Bardak yok ki.
Bir su bardağı süt kanka. Su bardağımız var mı?
Tamam. Kahve bardağı.
Duymuyorum kanka seni.
Su bardağın var mı?
Gitti gitti.
Gitti mi?
<laughs> Gitti. Bardak almaya gitti.
<laughs> Tamam.
Kanka diyor ki bir su bardağı süt.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam. Beni duyuyor musun?
Duymuyorum kanka seni.
Nasıl anlıyorsun o zaman?
Ağzın kıpırdıyor. O bir su bardağı mı?
Bu mu?
Aynen kanka.
Dur de. Salona dökersen ne olacak?
Yap bakayım. Oğlum sen görüyor musun?
Yo. Dur de.
Dök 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 dök. Dök dök dök. Doldur doldur doldur. Doldur. <laughs> Doldur doldur.
Ne büyük oldu bu.
Yükle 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 yükle. Kanka bu bir su bardağından fazla olabilir mi?
Fazla ya, yeter.
Tamam kanka. Dök sen onu.
Şimdi Tuna ne yapacak şimdi? Tamam.
Kanka al bunu.
Tamam.
Karıştır bakalım. <laughs> Bir elinle tut.
Krem şanti var mı bunda? Güzel koktu ha.
Karıştır karıştır, güzel güzel.
Tamam. Tuna'nın nefes alışını duyuyorum yanında. Dökülüyor mu etrafa?
Kucağına al, kucağında yap. Hah. Dur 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 yavaş. <laughs>
Bunu Tuna'ya devredeyim mi? Bir yarım saat şey yapsın bunu. Kimsin? Ha?
<laughs> Kanka ne diyorum ben duymuyorum. <laughs> Sen istersen fıkra anlat.
Vallahi şey diyorum. Çok kötü bu arada. Allah var ya kimsenin gözünü kör etmesin ya. Bu boş değil mi? Bu boş.
Yeterli mi?
Bilmiyorum ki.
Okey mi? Kanka okey değil ya kanka.
Oldu mu?
Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Helal, helal, helal.
Başka? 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 Ananı satayım.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Döküldü değil mi lan?
Devam.
Var salonu bile temizletecek. <laughs>
Tamam, onu bırak kanka.
Tamam. Şimdi bu oldu gibi ya sanki.
Onu bırak. Bence olmadı o ya.
Olmadı mı?
Devam, devam kanka.
Tamam. Bunun bayağı işi var bu arada. Biz başka ne yapacağız şu an? Onu söyle, onu yapalım.
Bu mu?
Kolum ağrıdı ya.
Kanka bunları karıştıralım mı?
Ha, onu da ekleyeceğiz sonrasında.
Ayrı yapalım bence bunu.
Oku oku üstüne oku. Bu cıvık katılaşıyor. Ben hissediyorum bunun katılaştığını.
1,5 su bardağı sütü 50 gram yumuşak margarinle çırpma kabına alın.
Tamam, bizde margarin yok, sporcu şeyi.
Margarinimiz yok. Üstüne toz karışımı ilave edin. Önce düşük sonra yüksek devirde toplam 3-4 dakika çırpın diyor. Bunu ayrı yapalım, ayrı.
Onu ayrı yapalım. Kabımız var mı? Kap var mı? Yok mu? Görmüyorum he.
Yeterli mi? Onu ver, onu bırak sen.
Yeter mi? Hoşuma gitti.
Aynen, onu aç sen.
Tamam. Bıçak nerede? Bıçak nerede? Bu burada. Ha, tamam.
Kanka biraz batırdık salonu, toplarız ama.
Pasta şeyimiz var. He ya.
Ne?
Neredeyiz? Neredeyiz?
Prime Zone, Prime Zone. Kanka biz bunu yapamadık ya.
O olmadı ki, ben dedim sana.
Oğlum sen görüyor musun lan? Niye bu kadar düzgün yapıyorsun?
Baba ben doğuştan şeyim ya. Kör de oldum ben sordum.
Adam hiç tedirgin değil ya, yapıyor.
<laughs> Görmeye başladım.
Oğlum ne güzel koktu lan.
Harbiden he.
Ben bunu çiğ yerim her.
Ben bu sarı şey yapacağım.
Astir. Kanka toplayacağım ben onları.
Şey. Sen bunu anlatamazsın ki ya. Bak bu taban ya. Dur.
Kanka.
He. Krem şantiyi ver. Pasta bu değil mi? Sürüyorum. Sürüyorum.
Duymuyorum kanka.
Sürüyorum, sürüyorum.
Dur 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 dur. Ne?
Sürüyorum, sürüyorum. Ben.
Dur anlamıyorum ki.
Anlamıyor ki ya. Tamam söyle tarif.
Keki içine batır.
Ha, keki içine batırayım.
Bekle bekle.
Bunu mu?
Çünkü kıvamlı olmadı.
He. Dur.
Dur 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 dur. Protein tozu mu?
Var mı?
Harbi mi protein tozu mu?
Var mı?
Tamam bekle, protein tozu bekle. Bekle.
Lan o daha da cıvıklaştıracak.
Bekle sen bir şey yapma.
Tamam. Hocam sizden bir kısa destek gelir mi?
Hayda. PROTEINOCEAN geldi. Burada burada.
Aç, aç kapağını, aç kapağını.
Düz mü tutuyorum? Çikolatalı.
Ne?
Çikolatalı. Bisküvili. O ölçeği tekte buldum ha. Nereye dökeyim?
Bekle, bekle, bekle biraz sağ. Sağ, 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 senin sağ. Heh, dur, dur, dur. Dök. Tamam.
<laughs> Sana mı?
Bir tane daha mı? Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Sana.
Dök. Tamam. Bir tane daha mı? Bir tane dahamış, bir tane dahamış.
Son mu?
<laughs> Dur. <laughs> Sağ, sağ dök. Dur, çok iyi dur. Dök, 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 dök. Tamam. Kapat, kapat.
Tamam.
Oğlum kapağın yerini nereden biliyorsun?
Ben koydum çünkü zaten buraya.
<laughs> Allah Allah.
Proteinmiş.
Ver.
<laughs> Kaşık şey olmuş komple. Üf, bu var ya.
Güzel koktu, güzel koktu, güzel.
Güzel güzel, harbi diyorum. Şimdi bunu bak ne kadar çırparsak o kadar kıvam alacak ha bu arada.
Bak bu iyi oldu ha.
Bu güzel oldu.
Kıvam neden tutmadı biliyor musun?
Mikser yok.
Mikser yok, bir de süt sıcak. Sıcak süt de tutmuyor.
Soğuk olması lazım. Nereden biliyorsun? Oldu mu? Oldu mu? Dökeyim mi?
Devam, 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 devam.
Bak şimdi beni anlıyor musun sen? Bak sen beni anlıyorsun değil mi? Şimdi bu üç katlı ya. Ortancı katını alacağım, elimi içine banacağım. Sonra diğer alt katına... Yok, aa muz.
Ney kanka?
Muz koyacağım. Muz, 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 muz.
Tamam. <laughs> Kaç tane, kaç tane? Bir.
Bir tane keselim mi? Keseyim.
Kim kesecek?
Ben.
Tamam.
Tamam. Muz ver.
Burada al. Burada. Yo yo yukarıda, yukarıda verme. Heh, heh.
He, tamam.
Oğlum.
<laughs> Açılmadı. Hocam bunu masada kesiyorum. Bu arada ellerim temizler, gelmeden yıkadım ben.
Bir dakika bekle bekle, tabak vereceğim bekle.
Tamam. Çöp.
Tabak var ortada. Heh. Tamam. Koy muzu oraya.
Tabak mı bu?
Muzu oraya koy. Bıçağı al. Yavaş. Kaldır elini, kaldır elini. Elini kaldır. Burada, burada, burada. Lan bu. Bak bu bıçak. Heh.
He, tamam.
Tamam. Kes bakalım. Dur elini kesme dur.
Yok yok.
Kanka kesilmiyor. Heh. Aynen.
Kesiliyor, kesiliyor.
Helal, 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 helal. Yavaş, yavaş, yavaş. Tamam.
Oldu mu? Aha bu taban. Bunun üzerine şey koyalım ya.
Oğlum bu çok güzel kokuyor lan. Ben bunu var ya yerim.
Ha, adam ağzı kapalı lan.
<laughs>
<laughs> Onu biliyorum, unuttum.
Sen bana denet.
Nasıl hocam?
Güzel, güzel, güzel.
Tamam.
Kaşık var, kaşıkla koy.
Ver.
Bunu al. Çatalı ver bana, çatalı ver bana.
Dur. Aa bu olmuş.
Fena iyi olmuş ha.
Baksana bu harbi oldu.
Badim bu işi biliyor. <laughs>
Burası iyi mi?
Aynen, aynen, aynen. Onu yay şimdi, yay. Bana doğru yay, bana doğru yay. Heh, aynen, aynen. Bir daha al, bir daha al.
Burayı mı?
Dök.
Nasıl?
Oo, taştı biraz, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Yay iyice köşelere, köşelere yay. Heh.
Göremiyorum ki ya.
Tamam tamam tamam. Oğlum sen görüyor musun?
Yo. Ne oldu ki?
Çok güzel yapıyorsun şu an. Devam devam devam.
<laughs>
Hiçbir muzu dışarı taşırmadın.
Vallahi de.
Hepsi, bütün muzları çok iyi içine koydun.
<laughs>
Çok iyi içine koydun.
La bu ne lan dışarıda bu?
<laughs> Olsun biz yiyeceğiz, bir şey yok. Bunu bir tane daha at üstüne. Çok atma ama.
İyi mi?
Biraz daha al. Tamam, dök üstüne. Çok yayma. Biraz daha al.
Bak diğer katlara da ayır he.
Kendine doğru, kendine. Ha, oraya, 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 oraya. Aynen, aynen, aynen.
Tamam.
Okey mi kanka? Tamam. Ver onu Tuna'ya ver. Bir kat kapatacağız.
<laughs> Dövecek beni biliyor musun?
Bir şey yok, bir şey yok, <laughs> bir şey yok, bir şey yok. Dur, yanlış ters kapattın, ters döndün.
<laughs>
Heh. Hepsi aynı mı bunlar? Yo yo yo, yanlış kapattın. <laughs> Onu bırak, onu bırak, o farklı. Bunu al. Bana doğru ses. Yukarı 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 yukarı. Ha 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 ha.
He. Bir şey diyor ben anlamıyorum ama ya.
Tamam, güzel güzel. Oğlum çok bastırın. Dur oğlum, tost yaptın, ne yaptın? <laughs> Tost oldu oğlum.
Burayı mı?
Doğru. Yay şimdi onu, tek yeter, tek yeter. Yay. Oh, aynen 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 aynen.
Muz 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 muz. Muz.
Muz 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 muz. Al muzu. Aşağıda aşağıda aşağıda. Aşağıda. Önde biraz. Ha ha tamam. Tabağını al, tabağını. Orada değil, solda.
Ay.
Oğlum bu nasıl şef oğlum? Her yeri yaladı ya.
Bıçak.
Tabağını al, tabağını.
Bıçak.
Tabağını al.
Tamam tabak.
Pastaya değdirme ama. Bana doğru gel.
Tamam.
Bana doğru, bana doğru. Koy aşağı, aşağı koy. Heh. Kes şimdi.
Bıçak.
Sağda, sağda, aşağıda.
Bu mu lan?
Güzel, <laughs> güzel, bravo.
Pastanın yerini söylesin bana.
Koy, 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 koy. Koy, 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 koy. Koy, koy, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Var ya hijyen şeyi şu anda.
Aynen, aynen.
Üst seviyede.
Hepsini içine koydun kanka.
Eyvallah.
Sola gel, sola. Sola, sol.
Benim mi senin mi?
Doğru, doğru, doğru. Koy oraya, koy oraya. Biraz öne git. Sola gel şimdi biraz. Heh.
Sol, sol, sol. Tamam, güzel. Güzel. 2-3 tane daha muz var, onları da al. Tamam, tamam, güzel. Sollu kol, sol, sollu, sollu. Biraz öne git. Ha, ora, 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 ora.
Tamam. Şeyden koyayım mı krem şantiden?
Doğru, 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 doğru. Yeter mi? Yetermiş kanka, yetermiş, yetermiş.
Tamam. Tamam. Pasta.
Sağda, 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 sağda.
Böyle.
Doğru, doğru, doğru. Doğru. Biraz sola, biraz sola. Tamam, güzel. Bastırma, <laughs> bastırma.
Tamam.
Önünde, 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 önünde. Sol. Heh. Doğru, doğru.
İyi mi?
Güzel, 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 güzel. Oğlum sen küçükken gözlerin kapalı yemek mi yapıyordun? <laughs>
<laughs> Ben de bir şey ben hayatım boyunca bundan sonra böyle yaşayabilirim biliyor musun?
Sıyır, sıyır, orayı sıyır.
Var mı daha?
Sıyır, ha. Komple daha var orada, bir sürü var, bir sürü var. Şöyle kenarından al, kenarından. Şöyle sıyırttır.
Pastacı kreması? Pastacı kreması?
Ne?
Pastacı kreması?
Ha, bu mu?
He.
Yapalım mı?
Nasıl yapacağız? Bu oluyor mu bu?
300 ml, 1,5 su bardağı süt. Bir de margarin diyor. Margarinimiz yok.
Margarin olmadan olur.
Protein tozuyla mı?
PROTEINOCEAN eşliğinde.
Çok iyi yayıyorsun. Devam et. Çok iyi. Bastırma ama çok fazla.
Tamam. Keşke görebilsem ya.
Şimdi bu pastayı tabağa alacağız. Aslında bunu tabakta yaparız diye düşünüyorum ama <laughs> sonradan aklıma geldi.
Niye şimdi söylüyor bunu?
Tabağa koyacağız pastayı. Şimdi dur.
Tadına bakacak mı?
O ne?
Tadına. Değil mi?
Oha.
Değil mi? Değil mi?
Oha. Dur, hepsini kaldırma. Al sen yap, ben tarif edeyim. Bak şimdi.
Tabak.
Tuna'nın elinde tabak var, tamam mı? Dur dur dur. Hepsini verme. Sen pastanın bir kısmını kaldır, Tuna altına tabak sokacak. Tamam mı?
Tamam.
Yok, tam tersini kaldır. Önden kaldır, önden kaldır. Ha, kaldır.
Ulan ben her yere dökmüşüm bunu.
Kaldır. Tamam, tamam, tamam. Yavaş aşağı indir, aşağı indir. İndir kanka.
Tamam mı? Tamam. Su mu bir şey yok mu ben? Ha, protein tozu mu koyacağız daha? Kaç tane?
En son mu ekleyelim?
En son. Üzerine süs yapalım. Süs süs böyle. Toz tozunda süs yapalım.
Tamam.
Mum var mı?
İki ölçek, iki ölçek, iki ölçek, tamam.
Mum var mı mum?
En son mu atalım sütten sonra?
Sütten sonra, sütten sonra.
Fark etmez, fark etmez.
Tamam, süt.
Süt, süt, süt.
Bu açılmamış la, açılmışı ver.
Dur dur dur. Ne arıyorsun?
Açılmış bu değil, bu değil.
Açılmış mı? Açılmış. Yo, açılmamış mı? Nerede lan açılmış? Allah, ikisini de açmış oldum.
Tamam ver.
Al sen bunu aç.
Ver.
Orada değil.
Ananı.
<laughs> Hah, bardak önünde. Dök dök. Ustamın el lezzetini yiyeceğiz ya. Elini yiyeceğiz. <laughs> Direkt her şeyi elini daldırdı.
Vallahi elimi yiyeceksiniz ha. Ama tadı nasıldı?
Tamam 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 tamam.
Tadı nasıl tadı?
Önünde kap, önünde kap.
Kapak yok mu? Bunun kapağı nerede?
Onun kapağını kapat önce. Onun kapağını kapat. Dökülür o.
Nerede? Nerede? Yönlendirsene lan.
Geride, geride, geride. Yanında, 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 yanında. O <laughs> yanında, deminkinin yanında. Önünde, önünde, önünde. Sağ, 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 sağ. Heh, kapak orada, kapak orada. Yok, sağ, sağ, sağ. Ne, orada, orada. Heh. Kapat onu, iyice kapat.
Tamam.
Tamam dayı. Önünde, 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 aşağıda, aşağıda.
Hapşıracağım.
Ne oldu?
Hapşıracağım.
Çok yaşa.
Geçti. Boşaltıyorum.
Dök, dök, dök. Çatal burada.
Sonra var ya şey diyor ya, ulan nereden <laughs> bunları başıma böyle aldım diyor.
Neye gülüyorsunuz lan?
<laughs> Keşke okeylemeseydim bunları diye böyle.
Senden çok iyi şef olurmuş ama. O kadar hijyeniksin ki.
<laughs>
Dükkanın asla kapanmazdı.
Bir şey değil mi? İzleyeceğim kendimi baştan sonra.
Hatta dükkanın adı Furkan'ın eli.
<laughs> Çok marjinal. Bir de insan şey koyar lan buraya. Islak mendil koyar, elimi sileyim anasını satayım, yapış yapış oluyor her yerim.
Kanka ama iyi iyi oldu. Fena değil yine. Fena değil.
Değil mi? Vallahi tadı çok güzeldi. <laughs> Keşke Tuna'ya yedirebilseydim. Bu var ya bizi uğraştıracak ha, bu kolay olan bir şey değil bu arada, haberin olsun.
Kanka biraz kenardan al. Ha ha. Güzel güzel güzel.
Havanın yükseldi bu oğlum.
<laughs> Dur yavaş lan yavaş. <laughs>
<laughs> Bir de kapattın hemen kaçacağım ha buradan dayak yemeyeyim diye. <laughs>
Atalım bir ölçek. 2.
Ki çok proteinli olur ama ya, benim böbrekliğim zarar görür sonra.
Ha. Bu yine daha iyi kıvam tuttu ama. Kanka al protein tozunu. 2 ölçek 2.
Tamam. Bitti lan. Toz moz ver böyle bir şey. Dokunma.
Dök kanka dök. Dök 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 dök. Tamam güzel. Doğru doğru değil. <laughs> Dök dök.
Bırak.
Tamam. İleride ileride. Sütü geç sütü geç. Heh. Tamam doğru.
PROTEINOCEAN.
Ver bana. Tuti kodumu.
Tuti kodu. Beni sen duymuyorsun değil mi? Bak kulakları çıkar, onun diline bir nefes alıyor var ya böyle.
Ne?
Öf diye anasını satayım.
<laughs> Ne dedi kanka?
<laughs>
Kulaklığı mı çıkarayım diyor.
Hatta yok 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 yok. Hatta beni komple salondan banlayacak, bir daha gelemeyeceğim buraya. <laughs> Bir şey bu iyi oldu. Bu iyi oldu.
Güzel güzel güzel.
Değil mi?
Kanka telefonumun bataryası dolmuş. Takaslayalım mı telefon?
Kısa kasla. Benimkisi orada. Mola mı veriyorsun şimdi? Devam mı? Devamsa böyle yap. <laughs> Gözüne parmak sokuyor lan.
Geldim.
Bu var ya gözüme böyle parmak sokuyor.
Ne? Gözüne mi bastırıyor? <laughs>
Bu okey bence ya, bak kıvam böyle.
Olur, oradaki bir şey yok.
Yok mu?
Tamam tamam. Şefim yeterli diyor, tamam.
Yeter mi? Tadına bakacak mı?
Ona da elini daldıracak mısın ona da?
<laughs> Yok yok.
<laughs> Bakayım tadına, tadına bakayım. Bekle. Tamam.
Nasıl ama?
Güzel.
Tamam. Pastayı ver, pastayı, pastayı ver.
Önünde önünde. Dur yavaş.
Dur. Ya siz beni yönlendirin, elime dokunmayın ya. Heh. Bunu ortaya alayım bence, bak yanıma alayım.
Devirme. Kanka onu şimdi pastayı yıka onunla ya.
Tamam. Güzel, doğru mu?
Doğru doğru doğru. Oo. Dur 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 tamam. Önce bir yay, önce bir yay. Pasta pastalıktan çıktı.
Elimle elleyeyim mi?
Böyle <laughs> dur, kenarı çok taştı.
Spatula var mı?
Buradan buradan buradan.
Spatula var mı spatula? Spatula var mı spatula?
Taştı taştı taştı. Buradan ha.
Ya çok doldurdun anasını satayım sen de, ne yapayım? Oluyor mu? Oluyor mu? Okey mi?
Güzel güzel gidiyorsun, güzel gidiyorsun.
Tamam. Zormuş ama ya. Heh. Heh.
Ne diyor kanka? <laughs> Kanka eski hali daha iyiydi galiba. <laughs>
Vallahi de.
Kanka kendi tarafına olan kısmı biraz kaldı. Yok yok yok. Buradan tam doğru dök oraya. Kendine doğru olan tarafının kenarını sil.
Dur, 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 ben halledeceğim şimdi. Bir dakika. Bu bitti mi? Bu tamam mı? Tamam mı?
Tamam tamam tamammış tamam. Bunu bırak. Ha, kenarlarını düzle.
Pasta nerede lan?
Kaşıkla düzle, daha iyi düzlersin.
Oo. Pasta süsümüz var mı? Doğum günü mum var mı? Mum, mum. Var mı? Yok mu?
Ney kanka?
Mum, mum, mum.
Yapmasın mı?
Mum yok mu?
Mum mu?
Mum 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 mum.
Mum, mum. Yok mu?
Yok mu?
Yok, yokmuş, yok. Kimin doğum günü?
Benim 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 benim.
Bunun doğum günü mü? Oo, doğum günü kutlu olsun Furki. Kendi pastanı kendin yaptın.
Teşekkür ederim. Yeah. Temmuz düştü.
Zaten senden başkası yemez bunu.
<laughs> Salona götürek mi lan bizim salona yedirmeye?
<laughs>
Bizim salona götürek mi?
Salonda dağıtırsın, şey dersin, çok hijyenik.
He. He. Tamam ben
Asla elim değmedi.
<laughs> Tamam ben de öyle dedim zaten.
Okey mi? Şefim okey diyor. Ha, bonibon, bonibon.
Bonibon bonibon da var.
Bonibon. <laughs>
Ne oldu?
Bonibon. Moruk bunu çok estetik dağıtman lazım.
Bıçak nerede? Bıçak nerede?
Muz, muz, muz. Muz. Muz yok, muz yok. Bıçak, bıçak, bıçak kullan. Bıçak kullanarak aç. Kendine doğru, kendine doğru, kendine doğru. Lan muz yeme. <laughs> Kendine doğru. Heh. Dikkatli aç, dikkatli. Heh, güzel.
<laughs> Muz yeme. <laughs>
Kopar artık. Tamam. Kanka tane tane. Hep.
Burada mı? Dur. Elim girdi zaten her şeye yani. Tiksinmezsiniz.
Ne, elinin lezzeti önemli kanka.
Tabi. Üzerine şey yapalım. Tuti yazdır bana. Tuti yazdır. Tuti yazdırsın bana. Tuti yazdırsın bana.
Ne kanka, ne diyor?
Tuti tuti. T yazdırsın. Büyük T.
Boş yapma, boş yaptığını söylüyor. Güzel, güzel, güzel. Aynen. Oğlum çok estetik lan, çok iyi.
Ya ne sandın?
Baş harfini yazsana.
Heh heh heh.
Ha, baş harfini yaz.
Nereden başlayayım? Buradan.
Doğru, doğru, doğru. Doğru. Doğru, aşağı doğru. Ha, ha, ha. Çok iyi, çok iyi. Kendi adını da yaz. Oha.
Yazıyorum değil mi lan?
Yazıyorsun tabii oğlum.
Vallahi de. Yemin et.
Çok iyi, çok iyi.
Tamam. Bitti.
Üstüne bir muz daha.
Muz.
Yapalım mı?
Yapalım. Muz yenir. Ulan masa çok pis. Biz zaten bir tane...
Şimdi sen çok iyi kesiyorsun ya.
Ha.
Hiç tabağa koyma, elinle böyle.
Olur. Olur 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 olur.
Anladın değil mi? Bak sesten anladın.
Olur.
Bu.
Pastayı göster. Pasta bura mı?
Aynen, doğru, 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 doğru. Yavaş, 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 yavaş.
Böyle yapayım mı? Anam ne oluyor?
Muz düştü. Ya biraz bana doğru, biraz bana doğru, biraz bana doğru, biraz bana doğru, biraz bana doğru. Yo yo yo, çok geldi, çok geldi. Tamam tamam, orası iyi, orası iyi, orası iyi. Güzel güzel güzel. Dön etrafına, dön etrafına, dön dön dön. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi lan, çok iyi.
Dalga geçiyor, dalga geçiyor değil mi lan?
Pastayı hep beraber tutup poz verelim. Sonra gözü kapalıyken bir de kessin. Şimdi pastayı kaldır.
Lan bu bonibon değilmiş lan. Jelibon şeker anasını satayım.
Pastayı kaldır, kameraya poz vereceğiz.
Tamam. Siz ellemeyin bunu, tamam mı?
Dikkatli tut, dikkatli tut, dikkatli tut. Tamam. Tam karşıya bakıyorsun.
Cillop gibi.
Furkan, şimdi bize bir dilim kes de yiyelim.
He. <laughs> Tamam. Bir masayı temizleseydik ben sunum yapacaktım size.
<laughs> Elinle kesme oğlum, bıçakla kes.
Pasta bu değil mi?
Tamam aynen.
Kesiyorum.
Çok iyi, çok iyi. Oha oha. Yap bakayım, üçgen dilim yap bana. Şefim onayladı, iyi.
Tabak versin bana tabak. Tabak, tabak, tabak. Şu an var ya bir 80 gram protein yedim biliyor musun?
Bir dakika. Doğru orası aynen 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 tam o dilim. Oha. Çok iyi, çok iyi. Sağ ol kanka. En çok malzemeyi bana koydun. Sağ ol kanka.
Rica ederim.
Kes bir daha kes.
Doğru. Yönlendirsene.
Kanka kökünden almaya çalışıyorsun. <laughs> Okey. Kendine de kes kanka.
Bana ben bundan yiyeceğim.
Oradan mı yiyeceksin?
Ben buradan yiyeceğim.
Tamam.
Tamam. Çatal ver.
Ne? Çatal mı?
Aha. Burada lavabo var değil mi?
Çatal moruk.
Tamam. Tadım testi. Tuna Hoca'nın ağzını açak mı artık?
Ağzı kapalı kanka.
Açak açak.
Açak mı?
Aha bitti bitti.
Tamam.
Oh!
Gel hocam.
Oğlum harbi güzel olmuş lan.
Değil mi? <laughs> Tuna hocam nasıl tadı?
Mis gibi.
Açabilirsin gözünü.
Açayım mı?
Açtım. Aynen kulağımı açtım.
Tamam dur.
Aç.
Beni siz açın ya. Ellerim çok pis benim.
Bizimki de pislendi ha.
Ananı satayım, bu ne lan?
Oğlum.
La bu ne? <laughs> Bu ne?
<laughs> Oğlum iyi yaptın pastayı.
Oğlum güzel yaptın lan.
Anı?
İyi yaptın.
Bir şey mi?
Bir şey diyeyim mi? Kanka protein tozu mükemmel yaptı.
Niye böyle şey oldu?
Mükemmel.
Ha bir şey söyleyeyim bak. Protein tozu olmasa sıçmıştık.
Harbiden he.
Aynen o kıvam tutmazdı.
O kıvam tutturdu.
Aynen o kıvam.
Aa ne güzel kek vermişim işte.
Oğlum hiç malzeme yok. <laughs> Sadece kek verdin.
<laughs> Şimdi tadı çok iyi bu arada.
Kanka yine de iyi yaptı bu arada.
Çok iyi.
Tadı var ya harbi çok iyi, bu yenir.
Ben şuradan denemek istiyorum.
Ya keşke dağılmasaydı ya. Şimdi bunu salona gidip deski koyak böyle. <laughs>
Oğlum harbi yenir lan.
Tadı çok iyi.
Çok iyi kanka. Aynen.
Harbi diyorum tadı çok iyi. İçinde bu da böyle jelibon ay şeymişti. Bonibon değil ha.
Aynen bonibon değil. Ben dedim bu nasıl bonibon dedim.
Jelibonmuştu o. Ne bileyim.
Aynen.
Hocam emeğinize sağlık. Salona sağlık.
Oğlum çok iyi oldu lan.
Abi çok iyi. Her protein tozu çok güzel olmuş.
Yani şey kurtardı.
Birthday cake'li protein tozu, protein ocean'ın.
Protein Ocean'ın
<laughs> Sütü fazla almışız ama.
sütü aynen iki paket niye o kadar fazla aldık?
Aynen.
Ne bileyim.
Daha çok varmış ya, bunları da kullanalım. Bir de bunun tadım testini çekelim mi?
Çekiyoruz işte.
İnsanlara ama.
<laughs> Sokakta çok iyi hijyenik yapıldı. Elim hiçbir yere değmedi.
<laughs> Önce tattırak sonra ben yaptım gösterelim böyle.
Hindistan sokak lezzetleri.
<laughs>
Yenir.
Eline sağlık Furki.
Afiyet olsun.
Furkan'ım bu işi yapıyorsun.
Afiyet olsun. Bu iş bende.
Kör de olsan bu işi yapıyorsun.
<laughs> Bu muz niye yerde? <laughs>
<laughs> Yere döktün oğlum.
Oğlum öyle bir doğruyor ki ama masayı komple muz yaptım bir ara.
Bir de neyine güveniyorsam gözü kapalı böyle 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 yapıyor.
Bir de tutuyor yiyor bana, ayıp olmasın. Düşenleri bir de yiyor kapı kadar.
Kanka burada bulaşık yıkayacak yer var mı?
Var var.
Tamam.
Var değil mi? Hı.
Normalde krem şantiyi soğuk sütle bir de mikserle yapılıyor ya.
Ama krem şanti çok geç şey oluyor böyle.
Mikserle yapılıyor ya biz.
Kıvam oluyor.
Kanka protein tozunu bir koyduk, her şey kıvam aldı.
Aynen.
Ne yapıyorsun?
Burada. Hayat kurtardı var ya. Harbi sonra ben dedim ki sıvı yapacağız herhalde.
Vallahi ben bir an yapamayacağım sandım hatta. Hocam masaya ne yapacağız?
Hallederiz.
Şimdi kanka. Ama güzel oldu ya harbi.
Tadı var güzel yani yenmeyecek bir şey değil.
Kanka yok harbi yenemiş.
Emeğinize sağlık. Furkan bir beğeni, abone bir şeyler istesene. Sen yaparsın o işi.
Arkadaşlar ben hiç konuşmam yok böyle ya.
Sen yaptın ama sen.
Yaparsın yaparsın.
Bu kadar yemeği, bu kadar güzel pastayı, protein pastanın hatırına
<laughs>
Arkadaşlar bir dilimde 180 gram protein tozu var.
paylaş.
Siz de deneyebilirsiniz.
Oğlum bu arada
Minimum 200.
Oğlum 6 ölçek protein tozu attık içine.
Bu arada
Bir ölçeğinde 40 gramdan hesaplasana.
minimum 200 gram protein var şu an bu pastada. Pastanın altına like paylaşın.
360 gram protein var.
bir ölçek 25 gram protein. 25 çarpı 6
Tamam 25 gram. Keki proteini falan var falan filan, sütün proteini var.
125 yapıyor sadece protein tozu.
125.
125.
Diğer ıvır zıvırları da katarsak yani kafadan
150 de. Arkadaşlar 150 gramlık protein tozumuz.
bu proteini yerseniz kaslarınız iyileşecek.
Heh. Tuna Hoca gibi kollu olmak isteyenler <laughs> bu pastayı yesin. <laughs>
<laughs>
Cheat arkadaşlar, cheat meal'de akar, yenir.
Denesinler. Hatta deneyip etiket atsınlar.
Bence bu pastaya ulaşmak için direkt sana ulaşsınlar, sen özel yaparsın.
Kanka link at.
İnsanlara sipariş usulü.
Mantıklı, mantıklı.
Kargolarsın onlara.
Eğer hazır pastayı <laughs> doğum günlerine, <laughs> düğünlere, doğum günlerine, özel günlere pastayı imal edeceğiz.
<laughs> Doğum gününe özel. Proteinli pasta isteyenlere.
Şifa, ustam şifa hazırladı kendi elleriyle.
<laughs>
Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Güzel, eğlenceli bir video oldu.
Sağ olun. Sağ olun hocam, elinize sağlık sizin de.
Eğer çok beğenirlerse müsaitlik oldukça salonda farklı
Bize yer edildiği için.
Arkadaşlar ikinci gelebilir.
challenge'lar da yaparız.
Bence bundan sonraki video kesinlikle tekrardan bir sokak lezzetleri olması lazım.
Oo, yine yemeğe geldik, yemeğe.
Oo, çekilir.
Tuti hocamız askere gitmeden önce.
<laughs> Yemeğe geldik yine.
Neden olmasın?
Bu kadroyla bir hocam sokak lezzetleri.